Herkese merhaba. Bu videoda T T E C airbeattone Bluetooth kulaklık özelliklerini inceleyeceğiz. airbeattone'un her zevke hitap eden siyah, beyaz, tatlı leylak, nar çiçeği ve kozmik mavi olmak üzere beş farklı renk seçeneği bulunmaktadır. Ürün kutu içeriğinde airbeattone gerçek kablosuz T W S Bluetooth kulaklık, bir adet kulaklık şarj ve muhafaza kutusu, iki çift yedek silikon başlık, bir adet U S B A'dan U S B C'ye şarj kablosu ve son olarak bir adet kullanım kılavuzu bulunmaktadır. Alt kısmında U S B C şarj girişi, ön kısmında L E D pil göstergesi yer almaktadır. Kulaklıkların her birinin üzerinde dokunmatik sensör alanı ve L E D gösterge yer almaktadır. Ayrıca I P X dört dereceli tere ve suya dayanıklı tasarıma sahiptir. Şarj kutusu sadece otuz sekiz gram ağırlığında ultra kompakt tasarımlıdır. Kulaklıkların her biri ise üç nokta beş gramlık hafif yapısıyla gün boyu rahat kullanım sunmaktadır. Dokunmatik sensör sayesinde müzik kontrolü ve arama yanıtlama işlemleri rahatlıkla yapılabilmektedir. Üstün ses, derin bas ve gelişmiş mikrofona sahiptir. Bluetooth beş nokta bir ile gelişmiş kablosuz bağlantı ve düşük güç tüketimi sağlamaktadır. MonoSmart teknolojisi ile her iki kulaklık da tek olarak kullanılabilir. Sesli asistanlar ile uyumludur. airbeattone tek şarj ile altı saate kadar kullanım imkanı sunar. Şarj kutusu ile bu süreyi otuz bir saate kadar uzatabilirsiniz. Ayrıca on beş dakika şarj ederek bir saat kullanım sağlayan Charge and Go teknolojisine sahiptir. Genel hatlarıyla airbeattone Bluetooth kulaklığın teknik özellikleri bu şekildeydi. Daha detaylı bilgi için ürün açıklamalar kısmından web sitesini ziyaret edebilirsiniz.